Herkese merhaba, mutlu pazarlar sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, yarın önemli bir gün. Yine enflasyon rakamları açıklanacak. Bunun kur etkileri ne olacak? Hepsini göreceğiz, hepsini değerlendireceğiz ama biz pazar günleri biliyorsunuz altını, emtiaları, konutu ve tabii ki kurları konuşuyoruz. Bu hafta yine pazarımızı onlara ayırdık. BES Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey, iyi pazarlar.
İyi pazarlar sevgili Ebru. Bütün izleyicilerimizin de pazar günü böyle yılın ilk pazarı fırtınalı bir yıla hazırlamak için dinlenerek geçirdiklerini ümit ederim.
Evet. Yoksa yarın da yine bizim için yorucu bir gün olacak gibi görünüyor. Yine konuşulacak çok şey olacak.
Evet.
Altınla mı başlayalım? Ne dersiniz? Neyle başlamak istersiniz?
Altın seneyi fena kapatmadı. 1800'ün üstünde kapattı. 1829.20'den kapattı. Bu aslında biraz beklenmedik bir şeydi. Amerika'da enflasyonun yükselmesi, işte Fed'in varlık alımlarını azaltması ve faiz yükseltmesi artık potaya girdiği halde altının 1800 dolar üstünde kalması önemli bir gelişme. Demek ki 2022 altın açısından kötü bir yıl olmayacak. 2021 çok parlak olmadı. İşler normale girince altında anlaşılan normal seyrine giriyor. Yani o baskılardan falan kurtuluyor. Dolayısıyla yatırımcısını 2022'de altın güldürür diye düşünüyorum. Biliyorsun benim zaten kutup yıldızımdır.
Evet.
Ama asıl bence konuşmamız gereken konu, çünkü altının kaderiyle ilgili çok fazla bir şey söyleyemiyoruz. Onu yurt dışında bütün piyasalar belirliyor. Büyük merkez bankaları belirliyor. Yurt içinde de dolar kurları belirliyor.
Evet, kurlar Bey.
Yani onun da yukarı trendde olduğuna göre yani altın her zaman portföyde bulundurulması gereken, muhtemelen de fiziki olarak bulundurulması gereken bir emtia. Yani o kefen parası dediğimiz bizim harpte, darpte, salgında her şeyde geçecek, herkesin kabul edeceği temel paramız. Her paraya bir şey olur ama altın altındır.
Evet, görünen o ki hükümetin çağrısı da çok işe yaramamış görünüyor zaten altın konusunda.
Yok canım. Yani,
Evet.
yani o kadınların kolundaki bileziği kocası istediğinde vermiyor millet. Kadınlar Recep Bey istediğinde mi verecek? Yani o işler olmaz. Yani o 5000 ton altın var. Yani gözlerinde şöyle bir şey var. Halkın elinde 5000 ton altın var. Biz bu altını bir şekilde bunları ikna eder, deve edersek bu işten sıyırırız. Yok yani o iş zor. O işi Amerika işte Roosevelt döneminde bir kere yaptı. Yani yapmaya çalışanlar oldu, bir miktar Mussolini oldu filan ama kolay değil o. Ancak ikna yöntemiyle insanlar ekonomiye güvenir. İşte ne bileyim altını satıp ev, bark, araba falan alırsa bu iş bir miktar çözülür. Onun dışında getir bana ver, ben de sana kağıt vereyim. Yani ben altın vereceğim, o da bana kağıt verecek. Oldu paşam. Yok öyle bir şey yani, ona kimse razı olmaz.
Asıl konuşmamız gereken konut. Şimdi yılbaşı akşamı açıklanan zamlar konut maliyetlerini direkt olarak etkileyecek, yukarı doğru fırlatacak zamlar. Çünkü inşaatta enerji ve işçilik temeldir.
Evet.
Yani inşaat dediğin şey kamyonu da mazotla çalışır. Efendim işte madeni de mazotla çalışır. Elektrik kullanılır. Mesela demir üretiyorsun, inşaat demiri tamamen madenden al fabrikaya kadar akaryakıt. Fabrikada büyük ölçüde elektrik ve doğalgaz. Şimdi sen bunlara zam yaptığın zaman bir de üstüne üstlük böyle asgari ücretteki zam bunun üstüne bindiği zaman yani bütün inşaat emtiyasında çok ciddi bir sıçrama göreceğiz. Yani bu 2021'deki sıçramanın üstüne bir sıçrama göreceğiz demektir. Bu da doğrudan konut fiyatlarını etkileyecektir. Sermayesi güçlü olmayan müteahhitlerin 2022'de çok ciddi sıkıntıya gireceği, taahhütlerini yerine getiremeyeceği, kamuya taahhüt etmiş olanlar eğer ciddi bir fiyat ayarlaması yapılmazsa birçoğunun batacağını da şimdiden söyleyebiliriz. Yani iş bu kadar ciddi. Çünkü adam taahhüt etmiş, işi yapacak, fiyat vermiş. Türk lirası olarak fiyat vermişse yandı.
Evet.
Yani düşün şimdi mesela yol yapıyorsun. Yolda kullandığın bütün malzemeler dolar bazlı. Şey de dolar bazlı. Orada kullandığın makineler de dolar bazlı. İşçilik de arttı. Şimdi bunları öngöremeyip de fiyat verip, fiyat kırarak iş alan bir müteahhit yandı.
Evet.
Mal mülkü gider.
Evet. Tabii ama baktığımız zaman bu işten çok kazananlar bunu dolara, dövize bağlayıp da tuzu çok kuru olanlar da var tabii.
O tuzu kuru bir beşli çete var. Onlar sadece döviz bazına bağlamamışlar. Mesela Osman Gazi'den geçiş ücretleri döviz artı dövizdeki enflasyona bağlı. Yani onlar bu sene mesela Amerika'daki enflasyon netleşecek diyelim ki %6 çıktı. O %6 farkı da alacaklar. Yani döviz farkını alacaklar. Ona artı olarak Amerika'daki enflasyon farkını da alacak. Onların işi gıcır. Böyle tuzları kuru.
Evet.
Onlar parayı istifliyorlar. Zaten çok karlı aldılar işleri.
Evet. Peki dün de konuştuk. Zamlar bir taraftan yağmur gibi geliyor. Tabii pazartesi bunlara daha neler eklenir? Markete, çarşıya, pazara çıktığımızda tabii bunların yansımasını hemen göreceğimize inanıyorum. Diğer taraftan işte konut için hiç de iç açıcı şeyler de söylemediniz. Yani orada da fiyatların çok fazla yükseleceğini, belki işte 1+1 de olsa 2+1 de olsa evimi, başımı sokayım diye bir ev almaya çalışanların işi de daha fazla zorlaşacak gibi görünüyor. Her anlamda 2022 galiba 2021'i aratacak bize. Ne dersiniz ekonomik olarak?
Yani 2022'de işlerin kontrolden çıkıp bir hiperenflasyona savrulma olasılığı çok ama çok yüksek. Bu zaten hükümetin yaptığı zamlarda da görünüyor. Yani eğer hükümet kendi koyduğu %5 hedefini ciddiye alıyor olsaydı bu miktarda zam yapmazdı.
Evet.
Yani adamlar kendileri hedef koyuyorlar. Kendi koydukları hedefe kendileri inanıp ciddiye almıyorlar. Yani böyle hani yalandan bir ciddiye alırsın filan. O da yok. Yani işte %5 hedefini koyuyor adam, %50, %100, %130 zam yapıyor. Yani 2022 zor bir yıl olacak. Yatırımda şimdi genellikle biz şeyi konuşuyoruz hep. Finansal yatırımları konuşuyoruz. Dövizi, altını ve bir miktar işte gayrimenkulü. Ama asıl konuşmamız gereken işi gücü olan, iş yapan, üreten insanlar. Bu insanların başı ciddi miktarda dertte.
Hı hı.
Yani üretse bir dert, üretmese bir dert. Kredi faizleri almış başını gidiyor. Enerji fiyatları almış başını gidiyor. İşçilikler yükseliyor. Emtialar dalgalanıyor. Şimdi en tehlikesi de dalgalanmak. Yani geçen gün bir müteahhit arkadaşla konuşuyorum. Demirciye gitmiş, demiri 15 bin liradan alacakmış. Sonra anlaşamamışlar, almamış. Diyor demir düştü 11 bin liraya ton. Şimdi almış olsaydım 4 bin lira zararımı kim karşılayacak ton başı?
Evet.
Yani en tehlikelisi de bu tip emtiada dalgalanan fiyatlar. Öngörülemezlik. Yani 2022 çok sert dalgalanmaların olacağı, 2021'i arttıracak, aratacak bir yıl olacak. Tabii bu arada Fed'in ve diğer büyük merkez bankalarının sıkı para politikaları uygulamaları, faizleri yükseltmeleri, piyasaya sürdükleri para miktarını azaltmaları hepsi birleşince dalganın boyutunu Türkiye'de çok sert yapacak. Türkiye zaten bu hani gelişen ülkeler arasında, gelişmekte olan ülkeler arasında en kırılgan olan birkaç ülkeden biri yüksek dış borcu. Bunu zaten CDS primlerinde de göreceğiz.
Evet.
Valla benim bütün küçük yatırımcıya, bireysel yatırımcıya, KOBİ'lere söylediğim aman çok dikkatli olun. Ayağınızı yorganınıza göre uzatın. Macera yapmayın. Yani her an her şeyin çok kötü bir noktaya gidebileceğini düşünün.
Hı hı.
Ona göre taahhüde girin, ona göre iş yapın derim.
Evet. Peki, ben de size çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi yarın bakalım rakamlar ne çıkacak, ne gösterecek. Siz onları nasıl okuyup nasıl yorumlayacaksınız? Yarın görüşmek üzere diyorum o zaman.
Yarın görüşmek üzere.
Hoşçakalın.